İnş düzelir. Uykucu Ferit, bu olayı biliyor musun? Yarın ilk için Twitch'te bu seviye karaktersiz biriyle muhatap olmak istemiyorum. Kendisi sinirlenip sövmemi saymamı bekliyor olabilir. Ancak yapacağım şey şu anda public şekilde Twitch'e şikayet etmek olacak. Eğer ki başka yayıncıyla ilgili bu kadar ağır söylemler ban sebebi değilse bakalım.
Drama.
Açalım.
Severiz. Dramadan besleniriz.
Popcorn.
YouTube'umuzu açalım. Açalım abi YouTube'umuzu. Girelim güzel güzel. Daha ortada diss falan yok arkadaşlar. Hani diss değil zaten. Şey desem de diss olmaz. Benim söylediğim şeyler gerçek olan şeyler oluyor genelde. Mesela ne gerçek? Biz kedinin adına Leo koyduk. Bir tane V de ekleyebilirdik ortaya ama onun için ne bileyim kız arkadaşını falan dövmesi lazım kedimizin veya canlı yayında insanları tehdit etmesi lazım. Öyle şeyler yapmadığı için henüz biz kedimizin adına Leo koyduk. Belki olur da bir iki pati atarsa dişi kedisine o zaman adına Levo koyarız. Ama şu anlık Leo arkadaşlar. Ortadaki V'si yok.
Wow.
Lan bizim Leo
Neyse durun şuradan bir patates
Leo <laughs> senin ismini koymuşlar lan. Kesin salak bir kediydi o yüzden. Evet. Yani
yani ipne de olabilir kedi.
Kaan şuradan bilendi Levo'ya tahminim. Ki öyle. Tahminim değil öyle. Levo bir tweet attı ya hani Kaan'ların olayının üzerine, Şükrü'lerin olayı üzerine. Bayağı işte şey yaptı. Yanlış bulduğunu söyledi, eleştirdi vesaire. Hani Kaan da oradan tilt olduğu için Kaan ağır kindardır bu arada. Ağır. Birine kinlendi mi yani durmaz. Evet.
Dota oynarken all chat'ten benim anama sövmüştü. Ha.
Kaan ağır toksiktir oğlum. Ağır toksiktir.
Evet, çok toksikti.
Yeteneksiz yayın ve LoL hayatı bitse zerre işe. Abi şunu da anlamıyorum ya. Arkadaşlar şuna inanan var mı gerçekten ya? Yayın ve LoL hayatı bitse anca simitçi olur. Ya öyle bir şey yok abi. Yayın ve LoL hayatı bitme diye bir şey yok bir kere. Ya bambaşka bir insan olsa veya hayatı başka bir şekilde şekillense evet başka bir şey olabilirdi. Bunu dese okey de yani. Yayın bitse ne de internet falan bitmesi lazım. İnternetin yok olması lazım. Revolution diye bir dizi vardı. Onun gibi bir şey olması lazım yani. Lütfen beyni fikri olan arkadaşlarım, kardeşlerim.
Bu şekilde girmeyin cümleye. Bu yanlış bir yerden vurma. Ya şunu gördüğüm anda bu adamın diyorum yani. Eylül'den geçinir. O kadar karaktersiz birisi için. Whatever. Evet. Ben Ferit'i eleştirenlerle birlikte eleştiriyorum Ferit'i.
Reyhan rahatsızmış biraz.
Geçmiş olsun Reyhan'a.
Tam Burak gelsin.
Siz ufaktan bana kalıyorsunuz ama
Evet.
Burak yok mu ya?
daha iyi birisi vardır abi.
Burak
Sert ve küfürlü yorum istemiyorum.
Yok be.
sen bence gönül olarak en iyisisin kardeşim şu anda.
Teşekkür ederim.
Ben bugün bir belgesel izledim Burak. İnsanları şey yapınca, bu arada 100 Humans diye bir belgesel var. Deney yapıyorlar. Belgesel de değil aslında. Böyle bir yarışma gibi. Yani güzel bir şey yapmışlar. Deney yapıyorlar böyle. 100 tane insan toplamışlar Amerika'dan. Farklı bölgelerinden, farklı yaş gruplarında. Sürekli onlar üzerinde deney yapıyorlar.